Siz değerli YouTube takipçilerim, e, hepinize iyi pazarlar diliyorum. E, güzel günler, sağlıklı günler diliyorum. Bugün yavruların üçüncü partını çekeyim dedim. Hava güzel. Rüzgar da yok. Yavrularımız bir uçsun bakalım. Bir seyredelim. Yaklaşık üç gündür uçmuyorlar. Bakalım kaç dakika uçacaklar. İnce tüydeler. Yavrularımızı da görelim. Gördüğünüz gibi bir e, saraylı benekli, bir iki tane de sabuni, yani saraylımız var. Şimdi bunları da çıkartalım. Evet. Bakalım ne yapacaklar. Son uçurduğumuzda üç elli beş elli sarıyorlardı taklayı. Bugün ne yapacaklar beraber seyredelim. Siz değerli YouTube takipçilerimle. Görelim bakalım kuşlar ne yapacaklar bugün. Evet, sertlemeye başlamışlar. Evet, taklayı iyi almışlar arkadaşlar. Bir hafta içerisinde, yani uçurmadık üç gün zaten biliyorsunuz. Bir hafta içerisinde Allah izin verirse toparlarlarsa çok güzel olurlar. Oo, muhteşemler. Adetini almışlar yani. Çok güzel. Sıkılamaya başlamışlar. Bunlar inerken takla atarlar artık. Tamam, anlaşıldı. Zaten bizim kuşların en büyük özelliği havada biraz çalışıp yere inerken takla attığında biz teke alıyoruz arkadaşlar. Kendi kendini yapıyorlar ondan sonra yavaş yavaş. İnanın bir de bunları uçuramadık üç gündür ha. Uçursaydık şu anda belki bugün ben teke alırdım birini mutlaka. Çünkü takla adetini iyi almışlar. Bakın sertlemişler gördüğünüz gibi. Sizlerle beraber böyle seyredelim. Arkadaşlar işte iyi bakarsanız, iyi sağlıklı beslerseniz yavrular daima kaliteli oluyor arkadaşlar. Baksanıza biri yavaş yavaş kafayı kaldırmaya başlamış. İkişerli üçerli kafayı kaldırıyor. Yüzüne yüzüne beş altı takla vuruyordu. Başlama tarzları zaten geneli bizim kuşların böyle arkadaşlar. Bu sistemde başlıyorlar. Siz ne kadar sağlıklı uçurursanız arkadaşlar, ne kadar düzenli bakarsanız o kadar güzel oluyor. Yani sizin de biraz bakımınızla alakalı bu uçurma sistemi. Tabi her zamanki gibi bizim yankileri de orada. Vallahi bir tane Pellegrini yukarıda var. Dalar mı bilmiyorum. Üste geziyor kuşların üstünde şu anda. Bir tane atmaca burada var. Saldırır mı onu da bilmiyorum. Artık yavrular kıvamında uçuyorlar şimdi. Zaten çok kısa bir zaman içerisinde herhalde inerler. Çünkü niye diyeceksiniz? Çok fazla uçmazlar. Sebebini de söyleyeyim. Allah, atmaca da burada uçuyor, atmaca da. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Valla burada atmaca uçuyor arkadaşlar. Şurada da Pellegrini Falcon uçuyor. Yukarıda, bayağı bir yukarıda o. O vallahi turluyor bakalım. Biraz yükselirse dalarım diyor da. Atmaca karnını doyurmuş gibi uçuyor. İnşallah öyledir. Biraz böyle geç uçurdum ben ama.
Oh, yavrular almaya başlamış takla adetini yiyeceksin arkadaşlar maşallah. İyi iyi, çok iyi. Aferin size kuşlar ya. Üç gün yatmanıza rağmen aferin. Çok iyi. Çok çok iyi maşallah. Vallahi arkadaşlar Pellegrini şurada uçuyor da en tehlikelisi bu zaten. Bizim arkadaki direklerde yaşıyor bu. Bu fenası. Aslında tam bu saatler onun saatleri. Av için ama yapacak da bir şey yok. Kaldırdık bir defa vallahi yavruları. Baksana yavru atmaya başladı yavaş yavaş. İyi ya. Oo. Çalışmaya başlamış birisi ya. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Vallahi arkadaşlar işte elimizden geldiği kadar uçuruyoruz. Birisi bayağı heyecanlı. Bu herhalde birkaç güne kadar başlar. Eğer hava müsaade eder de uçurursak ayrılmaya başladı baksana. Bu kendi kendine başlayacak. Bakalım ne yapacak. Şimdi geldi saracak herhalde bu. Aferin sana. Ha? Aferin. He. Yani başlaması da güzel arkadaşlar. Hiç adamı yormuyor zaten ya. Allah biri dediğim gibi başlıyor arkadaşlar. Bir tane vurup vurup kaçmaya başladı. İnşallah başına bir zeval gelmezse adeti de güzel olacak. Sökülmeye başladılar bakalım. Beline sıcak vurmaya başladım böyle çalışıyorlar. Aferin size. Allah dediğim gibi bugün taklalı da inebilirler arkadaşlar. Üçüncü part uçumumuz. Ee, YouTube kanalımız için çekiyorum biliyorsunuz. Ee, aşama aşama kaydedeceğimi söylemiştim. Kuşların nasıl uçurulması gerektiğini. İlk önce bir yedişerli uçurduk. Bir tanesini yine e, atmaca aldı yani. Kılıç kanat aldı daha doğrusu. Üçerli ayırdık. Hatta o gün Emre Göral vardı yanımızda. Ee, Afyon Bolvadin'den. Sohbet ettiğimiz esnada aldı götürdü yavruyu. Sorun değil. Şükür bu halimize. Bugün bir tane daha bakalım. Yavru başlayacak gibi duruyor. İnşallah başlar. Ee, Allah nasip ederse. Sonra bunları üçerliye ayırdık. Şimdi ikişerliye ayıracağız. Haftaya da ikişer ayırırız. Şimdi diğer gruba bakacağım bir. O diğer grubu da görelim. Ayırdığım grubu. O da taklaya başladı yavaş yavaş. Allah nasip ederse onları da seyrederiz arkadaşlar.
Sürekli time uçuruyoruz arkadaşlar. Hava mülayim olduğunda, müsaade ettiği süre içerisinde hava uçuruyoruz. Bugün güzel bir hava var İzmir'de. yedi günlük yağmurun, yetmiş iki saat durmayan bir yağmurun ardından İzmir'de gerçekten hiç durmadı yani son üç gün hele. Yani dün dahil olmak üzere. Vallahi yavrumuz başlıyor arkadaşlar dediğim gibi. Durmamaksızın yağan bir yağmur. Ardından üç gün hayvanlar dışarıya bile çıkamadılar inanın. Çok fazla yağmur yağdı. Çok şükür bu halimize. Yağsın yağmurun bizim için sorunu yok. Sadece hobimizden biraz uzaklaşıyoruz. Uçum olarak. Vallahi yavrular başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice şöyle kenara kaçırayım. İnerken de bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Aferin. Dediğim gibi taklayı da burada arkadaşlar. İnerken iki taklayla inmeye başladı. Dişi olanı çok şükür. Yakında başlayacak. Biraz dinlensinler arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yem disiplini indikten sonra. Çünkü üç gündür uçmadıkları için ağızlarını açtılar. En son aslında bir yarım saat kırk dakika bir uçumunu seyretmiştim yavruların. Çok güzel uçuyorlardı. Ama dediğim gibi işte uçmadığı zaman arkadaşlar kuşlar ne olursa olsun hep söylediğim bir gerçek var. İşe yaramıyor arkadaşlar. Kuş uçacak. Onu bunu bilmem. Gel. Biraz yemini yesin yavrular. Açlar çünkü. E işte arkadaşlar elimizden geldiği kadar disipline edip uçurmaya çalışıyoruz yavruları. Sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Bugün takla adetini de almışlar. Biraz çalıştılar yukarıda. Biraz yem yesinler. Akşam üzeri bir kere daha kaldırırım. altı gibi falan. Ee, yani diyordum ya bir arkadaşa artık şimdi bak bu takla modeline girdim arkadaşlar. Biz günde üç defa uçuruyoruz. Bugün sabah uçurmadım. E, çünkü atmaca sabah avlandı ben biliyorum. üç gündür yağmur vardı. Onlar da avlanamamıştı. E şimdi tarla fareleri falan çıktı artık. Havalar sıcak burada. Onlara gittiğini biliyorum ama ben yine öğleye kadar uçurmadım. Bekledim bu saate kadar. Şimdi işte bir kaldırdık, uçurduk. Gördük. İkinci partı da akşam üzeri uçururum. Bugünlük iki part yeter bunlara. Ama YouTube kanalımız için üç partını çektik biliyorsunuz. Birkaç tane daha yem aldıktan sonra arkadaşlar üzerine gittiğim zaman onlar direkt zaten yuvasına gidecekler. Biliyorum. Yuvasında biraz dinlensinler. Dediğim gibi akşam altı gibi bir kere daha uçururum yavruları. Şimdi ikinci part yavrularımızı da görelim. Uçuracağımız. Bu da onların üçüncü part uçumu olacak. Ee, bunlar da taklaya girdi. iki üç iki üç çeviriyorlar. Kısa bir süre sonra zaten bunlar da arkadaşlar nasip olursa seyrederiz zaten.
Bunlar da yavaş yavaş ağır ağır uçum antrenmanını alıyor. Bunlar yüksekte uçar. Biliyorum. Herkes Arap diyordu. Bir Arap uçuruyoruz. İnşallah bir problem olmaz da arabada uçururuz. Nasip. İki miski bir araba ayırdık. Şimdi yarın bir gün bunlardan miskinin biri sertlemeye başladığı için bunları da ayrı ayrı uçuracağım şimdi arkadaşlar. Bu çılgınlar da bayağı bir yüksek uçuyor. Bu yavrularımız da biraz uçsun. Allah nasip ederse zaten dediğim gibi arkadaşlar. Arap da üçlemiş dörtlemiş zaten. Beraber gayet güzel geziyorlar. Gezsinler bakalım. Dediğim gibi gerçekten Arap da üçlemiş dörtlemiş taklayı. Bugün de dedim YouTube kanalı için yine uçum partını çekeceğimi söylemiştim. Hafta sonu iyi olursa hava demiştim. Hava bugün güzel olduğu için çekeyim dedim. Kuşlar taklayı artırmışlar. on güne kadar hazır kuşlar olmaya başlar arkadaşlar. Seyrederiz, teke alırız. Alttan alttan başladığını söylemiştim. iki takla, üç takla, iki takla, üç takla. Sistemleri bu zaten. Ondan sonra yavaş yavaş üstüne koyarlar. Kendilerini yormadan ve çok sistemik bir hal alıp ondan sonra seyrederiz. Hatta bu saraylılardan uçurmuş olduğum geçen sene üç yaşında kupaya erkek bu sarayların kanıydı. Aynı anne babadandı. yirmi beş tane otuz beş tane arası hatta Paşa abiler seyretmiştir elinde. Kupa günü atmaca daldı. O gün dokuz tane geçerli saydılar bu saraylılardan uçurdu. Tabii bir şey demedik. Hakemler ne diyorsa odur bizim için. O günde yirmi üç tane ikinci dakika atmaca dalmasına rağmen ee, hatta o günde Erman çekim yapmıştı. O kuşumuzdan bahsediyorum. Bunların yine akrabaları onlar da. Arkadaşlar. E işte şimdi uçuruyoruz. Bakalım inşallah iyi bir hal alırlar, iyi bir vaziyet alırlar. Bizi de mutlu ederler. Yani amcalarının yaptığı gibi, emmilerinin yaptığı gibi yapsınlar yeter bizim misali. Yavrular bayağı yüksek uçuyor şu anda. Arap da iyi. İkilemiş, üçlemiş, hatta dörtlemiş diyebilirim. Oho, Arap tamam. Arap yürüye yürüye dört tane beş tane vuruyor maşallah. İyi. Koyu saraylı menekliler de ikişer üçer yapıyorlar arkadaşlar. İşte dediğim gibi bir hafta on günleri var. Hava müsaade ederse teke alır seyrederiz. Bir arkadaş Arap uçurunda seyredelim demişti. İnşallah nasip olur. Geçen seneden kalma üç tane ekeği verdik. üç tane de yavru verdik. altı tane Arap verdik. Bu sene bakalım nasıl olur bilmiyorum. İşte devam uçurmaya. Durmak yok. Yola devam misali. En güzeli de bu zaten arkadaşlar. Yavruyu uçurmanın bir heyecanı oluyor. Güzelliği oluyor ama her zaman söylediğim gibi benim için olmazsa olmaz eke kuş arkadaşlar. Eke kuş başka. Bunlar da size söylediğim gibi arkadaşlar bakım sistemi yine aynı. Şu an sadece buğday yiyorlar. Sirkelerini veriyoruz haftada bir. Polivit şurup veriyoruz haftada bir arkadaşlar. Bunları yüklüyorum kuşlara şu anda. Çünkü tüy zamanı ince tüyünü rahat atlatmalarını istiyorum. Ee, çok önemli bir şey detaya değineyim arkadaşlar.
Ben kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar uçan kuşa banyo vermem. Bu benim için çok önemli bir olay. Banyo verdiğiniz kuş kanat liflerini inceltir ve kanatlarını çok rahat patlatır. Ee, o da e, kuşta kanat patlatmada sorun olur. En büyük sorun odur. Tabii geniyle de alakalıdır. Bazı kuşları hiç yıkanmandı, yani yıkama vermeseniz de patlatır. O geniyledir. Ya kuş kanat da patlatabilir. Ben onu çok hakilde görmüyorum. Ya uçurduğunda kapatıyorsa arkadaşlar, yani bir sorun yok ama kapatmıyorsa tabii ki bir sorun var demektir. Yani bunlara dikkat et. Ben hep söylemişimdir başından beri. Bizim hayaletler kanat açar ama uçtuğunu kapatır. Ondan sonra toparlar kendini diye. Tabii ki hepsi için geçerli değil bu. Belli başlı kısımdaki kuşlar için geçerli. Birkaç serisi var hayaletlerin. Onlar da oluyor kanat açma. Çünkü çok tonajlı dönüyorlar. Gerçekten tonajlı dönüyorlar. Onlara hiçbir zaman banyo falan vermiyorum zaten. Anca uçmayı artık unutursa ya da damızlığa ayırdıysan banyoyu görebiliyor. Onun dışında banyoyu göremez bende. Yani olmazsa olmazdır banyo bizde. O misal bir şey. Yavrularımız alçaldı arkadaşlar. Şimdi onlar da yerine inerler. Onlar da bir yedi sekiz dakika. Çünkü onlar da üç gündür dışarının yüzünü görmüyorlar. İnanılmaz yağmur olduğunu söylemiştim İzmir'de. yetmiş iki saat hiç durmadı. altı günde maşallah çok bereketli yağdı. Şükür bu halimize. E artık bundan sonra beline sıcak vuracak kuşun dediğim gibi her zaman deyimiyle uçurmaya da başlayacağız. İnşallah görsel bir şölen inşallah bu sene sunmayı düşünüyorum. Bütün e, bizi takip eden insanlara, eşimize, dostumuza, gelene gidene uçurmaya da devam edeceğiz Allah izin verirse. Serdar Yurttaş'ın YouTube kanalını takip edelim arkadaşlarım. Videolarımızda, sosyal mecralarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Maskeyi takalım arkadaşlar. Elimizi yıkayalım, mesafeyi koruyalım. Vakalar çok arttı. Ölümler de yine doksan beşlere geldi. Gerçekten dikkat edelim sevgili dostlar. Herkes sağlıkla kalsın. Allah'a emanet olsun. Kuşlarımız da şimdi iner arkadaşlar. Onların da bu arada inmesini bekliyorum. İndikten sonra zaten videomuzu kapatacağım. Dediğim gibi bunlar da üç gündür uçmadığı için biraz uçmaya hevesliler ama e, aslında uçum şeylerini biraz kapatmışlar. Çünkü niye derseniz yavru kuşun her gün dediğim gibi çok fazla uçması lazım ki nefesini açıp ekelinde bize görevini çok iyi yapması için. Bunları da bol bol uçuruyorduk ama üç gün uçuramadığımız için nitekim böyle oldu. İnşallah ilaçlarla ilgili attığım videoları da arkadaşlar beğeniyorsunuzdur. Yani e, olumlu şeyler e, yaptığımızı düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle bu olumlu şeylerin artacağını biliyorum. Kendinize dikkat edin. Tekrardan sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yavrularımız e, uçma devam ediyor. Artık inecekler zaten. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sevgiyle kalın.